Herkese günaydın, mutlu haftalar. Her hafta cumartesi bu ekranda sizlerle buluşmanın mutluluğu ile hemen stüdyoda ilk konuğuma dönmek istiyorum. Genel cerrahi uzmanı Profesör Doktor Taner Yiğit bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Daha önceki programlarda sizinle obezite cerrahisi hakkında bilgiler almıştık. Bu programımızda da revizyon cerrahisi hakkında konuşacağız.
Doğrudur.
Öncelikle hemen obezite cerrahisinde revizyon cerrahisinin önemi nedir?
Evet. Şimdi sözlerime başlamadan önce yine Beyaz TV ekranlarında siz sevgili seyircilerimizle bir arada olmaktan duyduğum mutluluğu paylaşmak istiyorum. Revizyon cerrahisi günümüzde bariyatrik cerrahi alanında gitgide artan bir oranda uygulanan ve önemli bir yer kaplayan bir cerrahi yöntem. Tanımlamak gerekirse revizyon cerrahisini genel olarak her türlü cerrahi işlemin sonrasında hedeflenen cerrahi iyiliği sağlanamadığı ya da bazen komplikasyonların çıktığı durumlarda biz bu hedeflenen cerrahi iyiliği yeniden elde etmek ya da komplikasyonları tedavi etmek için ikincil ya da üçüncül ameliyatlara ihtiyaç duyuyoruz. Bu ameliyatların tümüne verilen isme revizyon cerrahisi diyoruz.
Revizyon cerrahisi diyoruz. Peki tam olarak kimlere uyguluyoruz bu revizyon cerrahisini?
Evet, burada hekimin konuyla ilgili tecrübesi çok önemli. Biraz önce bahsetmiş olduğum gibi iki önemli faktör kişilerin revizyon cerrahisine adaylığını belirler. Bunlardan birisi bariyatrik cerrahi temelinde konuşmak gerekirse, eğer ilk olduğunuz zayıflama ameliyatı, bariyatrik ameliyatlar dediğimiz ameliyat, hedeflenen kilo kaybına sizi ulaştıramadıysa, yeteri kadar kilo veremediyseniz, herhangi nedenlerle dolayı ya da bu ameliyat sonrasında herhangi bir komplikasyon çıktıysa hastalarda, bu hasta grupları cerrahi için, revizyon cerrahisi için aday hasta gruplarıdır.
Peki bu revizyon <clears throat> cerrahisinde seçenekler nelerdir hocam?
Tabii belli başlı temel 3 tane ana yöntemimiz var bunlardan. Bunlardan birisi düzeltme ameliyatları revizyon esnasında. Nedir bu düzeltme ameliyatı? Yani başarısız olmuş bir cerrahi ya da komplikasyon gelişmiş bir cerrahi yine aynı cerrahi yöntemle anatomiyi değiştirmeden var olan sistem üzerinden aynı ameliyatı daha iyileştirerekten tedavi etmek veyahut da istenen hedefe ulaşma gayreti. Örnek vermek gerekirse Tüp mide denilen, halk arasında tüp mide olarak adlandırılan sleeve gastrektomi dediğimiz tıbbi adıyla ameliyat olmuş bir kişide yetersiz kilo verimi varsa ya da yeniden kilo almışsa bu durumda hastayı hedeflenen kiloya ulaştırabilmek amacıyla tüp mideyi tekrar aynı tüp mide ameliyatıyla daha da dar bir tüp mide ameliyatına döndürmek olayı açıkçası düzeltme ameliyatlarına güzel bir örnektir.
Bir ameliyat daha
Diğer alternatifimiz değiştirme ameliyatları. Değiştirme ameliyatları da ilk ameliyatın haricinde farklı bir ameliyat modeline hastanın anatomisini değiştirmekten geçer. Hedef yine istenilen kilo kaybını sağlamak ya da komplikasyonları düzeltmektir. Örnek vermek gerekirse tüp mide ameliyatının gastrik bypass dediğimiz, halk arasında mide bypass denilen anatomik şekle değiştirmesi gibi. Son bir alternatifimiz ise ve çok fazla da kullanmadığımız her ameliyat yönteminde bariyatrik cerrahi, zayıflama cerrahisi yönteminde mümkün olmayan geriye döndürme, yani normal anatomiye hiç ameliyat olmamış şeklinde anatomiye döndürme ameliyatlarıdır. Nadiren ihtiyaç duyarız. Örnek vermek gerekirse yine gastrik bypass dediğimiz ameliyatı tecrübeli bir ellerde normal anatomiye döndürme olasılığı vardır. Ama gel gelelim tüp mide ameliyatını normal anatomiye döndüremiyoruz. Çünkü tüp mide ameliyatında zaten midenin %75-80 kadar kısmı alınıyor.
alınıyor.
Alınan bir şey yeri yerine koyulamadığı için bunda normal anatomiye dönemiyoruz.
Tekrar yerine koyulamaz.
Bu şekilde 3 tane değişik yöntemi hastanın ihtiyaçları, cerrahın bu konudaki bilgisi ve klinik durumuna göre hastanın cerrah planlayıp hastasına uygular.
Peki bu revizyon ameliyatını olmak isteyen adayların ameliyat öncesi dikkat etmesi gereken bir takım şeyler var değil mi hocam?
Evet.
Bunlar neler?
Çok güzel bir soru. Şöyle söyleyeceğim. Revizyon cerrahisi özellikle bu konuda tecrübesi olan bir hekim tarafından ve iyi bir merkezde iyi takip ile yapılması gereken ameliyatlar. Her cerrahi girişimin belli ufak tefek riskleri var. Dolayısıyla tecrübeli ellerde, iyi merkezlerde, iyi takiple yapılırsa bu ameliyatlar yüksek başarıyla gerçekleştiriliyor. Dolayısıyla hastaların üstüne düşen görev kendilerine emanet edecekleri doktorun tecrübesine, ameliyat olacakları hastanenin yeterliliğine ve sonrasında alacakları sağlık hizmetinin kalitesini ameliyat öncesinde iyi araştırmaları gerekmekte.
Biliyoruz ki hocam son yıllarda sağlık turizmi Türkiye'de çok iyi durumda. Dünyanın her yerinden Türkiye'ye sağlıkla ilgili turist geliyor.
Evet.
Peki bu sağlık turizmi için hastaların bu tedaviyi almadan önce ülkelerinden bizim ülkemize gelirken nelere dikkat etmeleri gerekiyor?
Bu da çok önemli bir konu. Biz kendi pratiğimizde de birçok İstanbul'da, Türkiye'de de bu konuda deneyimli ekipler ve doktorlar var. Türkiye'nin şu anda sağlık konusunda yükselen yıldızı sağlık turizmi. Dolayısıyla çok gelecek vaat ediyor ve çok güzel işler yapılıyor bu konuda. Hastaların bu konuda Türkiye'ye gelmeden önce üstlerine düşen en önemli görev bence biraz önce vurguladığım gibi her türlü cerrahi işlemden önce muhakkak ve muhakkak yaşadıkları ülkeden bir başka ülkeye gitmeden önce kime kendilerini emanet edeceklerini, hangi hastanede ameliyat olacaklarını, hangi otelde kalacaklarını, ne gibi destek hizmetleri alacaklarını ki sağlık turizminin içinde sadece tedavi kısmı yatmıyor.
Çok önemli.
Bunun yanında konsiyerj dediğimiz, yani otelinden karşılanması, hastanın bir yerden bir yere tabii
Tam bir paket olarak veriliyor değil mi?
genellikle böyle hastanın isteğine göre bazı hastalar sadece ben cerrahi kısmı ile ilgileniyorum diyebiliyor ama tavsiye edilen paket tarzında, yani havalimanından alınarak hastanın oteline yerleştirilmesi, otelden hastaneye getirilmesi, burada cerrahi tedavisinin sağlandıktan sonra geri oteline transferi ve buradan da uçağına kadar uğurlanması süreçlerinin hepsinin bir arada olması hasta konforu ve başarı açısından oldukça önemli açıkçası.
Peki bu yurt dışından gelecek olan hastaların güvenliğini artırmak için neler yapılmalı?
Bu da güzel soru. Hastalara düşen görevleri biraz önce size söyledim. Yani yapması gereken nedir? Hasta olarak üstüne düşen bunlar. Doktor olarak veyahut da sağlık turizmi ekibi olarak da bizim üstümüze düşen bazı kurallar veyahut da yapmamız gerekenler var. Bunların başında hastanın ülkesinden çıkıp da bizim ülkemize gelmeden önce bulunduğu yerde iyi değerlendirilip tetkik edilmesidir. Çünkü bu yapılmadan direktman yaşadığı ülkeden çıkıp da Türkiye'ye sağlık turizmi için gelen bir hasta karşımızda olduğunda hasta buraya geldiğinde sürpriz tarzında beklenmedik yandaş hastalıklar, düzeltilmesi gereken metabolik sıkıntılar, ameliyat olmasını engelleyecek bazı hastalıklar olabiliyor. Bunların başında en önemlisi şeker regülasyonu gerekiyor.
Şeker.
Tiroid fonksiyonları bozuk olabiliyor, böbrek fonksiyonları bozuk oluyor ya da kanama pıhtılaşma sisteminde problem oluyor. Bunlar hasta ülkesinden ayrılmadan önce etüt edilmeden Türkiye'ye gelen bir hasta karşımızda olursa ameliyat olmadan geri gelmesi ile sonuçlanıyor. Dolayısıyla yapılması gereken muhakkak bu hastaların yaşadıkları ülkede Türkiye'ye gelmeden önce kendilerine tedavi hizmeti verecek, sağlık hizmeti verecek olan ekip tarafından ve doktor tarafından bu yandaş hastalıkları, ailede herhangi bir hastalığı var mı, düzenli ilaç kullanıyor mu, daha önce ameliyat oldu mu olmadı mı gibi birçok parametreleri değerlendirip hatta bunların bir kısmını yaşadığı ülkede yaptırıp o değerleri eline aldıktan sonra hastayı kabul etmesi gerekmekte. Bu başarıyı artırıyor.
Burada peki tekrar orada yapılan tetkikleri tekrar burada tekrarlamıyorlar mı?
Kesinlikle daha detaylarını yapıyoruz ama bizim hastaların
Ne olduğunu bilerek yapmak daha başka bir şey diyorsunuz.
aynen. Şimdi bazı organ fonksiyonları hastaların burada ameliyat olmasından ziyade anestezi almalarının önünü açacak veyahut da kapatacak değerler içeriyor. Nedir? Tiroid fonksiyonları, böbrek fonksiyonları, karaciğer fonksiyonları, kanama, pıhtılaşma ve kan değerleri.
Bu gibi parametreleri, toplam 5-6 parametreyi biz genellikle yurt dışından sağlık turizmi için kabul ettiğimiz hastalara yaşadıkları ülkelerde muhakkak yaptırmalarını istiyoruz ki olası bir anestezi almalarını engelleyecek durumda uçakla buraya gelip burada sürprizle karşılaşıp ameliyat olmadan geriye dönmesinler diye.
Peki hocam şeye de değinmek istiyorum. Obezite hamile kalmada da bir engel. Öyle değil mi?
Evet.
Bu obezite ameliyatından sonra hamile kalmayla ilgili de yorumlarınızı almak istiyorum aslında.
Bu konu için özellikle çok teşekkür ederim sorunuz için. Bizim kendi pratiğimizde ve bariyatrik cerrahiyle uğraşan hemen hemen her hekimin başvurularının ana temelinde özellikle kadın hastalarımızda çocuk sahibi olamama veya da çocuk isteği yatmakta. Obezite hem kadınlarda hem de erkeklerde ciddi derecede doğurganlık veya da hamile kalma oranını düşürüyor. Kadınlarda özellikle seks steroidleri dediğimiz hormonların düzensizliği ve bunların düzensiz salgılanması ile over fonksiyonlarında bozukluk olması ve bunun sonucunda polikistik over dediğimiz bir sendromun ortaya çıkması ile kadınlarda özellikle yumurtlama olmaksızın adet görme periyotları oluyor. Biz buna anovulatuar siklus diyoruz. Bu esnalarda öncesinde hastanın hamile kalma olasılığı düşük. Şöyle bir örnek vereyim. Obeziteyi bir kenara bırakıyorum. Vücut kitle endeksi, balık eti dediğimiz, overweight dediğimiz 25 ile 30 arasında olan kadınlarda doğurganlık oranı bu biraz önce bahsetmiş olduğum nedenlerle %30 daha azalıyor. Eğer bu oran obezite sınırına geçerse, yani 30 ve 31'in üstüne çıkarsa vücut kitle endeksi, bu durumda %150 ile %170 daha fazla hamile kalamama oranı ortaya çıkıyor. Sadece kadınlarda değil, aynı zamanda erkeklerde de sperm fonksiyonlarını ve sayısını olumsuz etkiliyor obezite. Sonuçta diyelim ki bir şekliyle obeziteye rağmen hamile kalmış bir hanımefendi karşımızdaysa bu durumda da hamileliği esnasında sorun yaşama olasılığı, erken ve ölü doğum şansı ve doğum esnasında yüksek ağırlıklı bebek doğurma olasılığı, doğum travmaları ortaya çıkması bu hasta grubunda biraz daha fazla. Sonuçta sadece kadınlarda değil erkeklerde de aynı şekilde orantılı olarak hamileliğin ve çocuk beklentisinin önüne geçen bir durum. Biz bu konuda hastalarımızı çok cesaretlendiriyoruz. Benim yaklaşık net rakam veremeyeceğim ama 10 veyahut da 15'e yakın obezite cerrahisi sonrası torunum var.
Obezite ameliyatından sonra çocuğu olanlar oldu.
Torunum var. Dolayısıyla bu mutluluğu onların gözlerinde görmek, yaptığımız işin yorgunluğunu veyahut da meşakkatini tamamen unutmamıza ve onlar kadar mutlu olmamıza yol açıyor.
Çok güzel. Hocam çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Ayağınıza sağlık.
Ben çok teşekkür ederim nazik davetiniz için.